Merhaba arkadaşlar. Bugün size La Fontaine'den çok başlı ejderhayla çok kuyruklu ejderhayı anlatacağım. Türk padişahının bir elçisi Alman imparatoruna gelmiş bir ara. Tarihlerin yazdığına göre bu elçi kendi padişahını övmüş Almanlara. Bakalım nasıl övmüş. Selamın aleyküm. Brah brah brah. Bizim sultan çok daha kudretlidir sizin sultandan.
Bizimkinin öyle beyleri var ki, her biri bir devletin başıdır, her bey ayrı bir ordu çıkarır.
Evet, duymuşluğum var. Başlarına buyrukmuş sizin beyler. <laughs> Ama bakın bu durum ne getirdi aklıma. Olmayacak bir şey ama oldu, ben gördüm. Çitle çevrili bir yerde oturuyordum. Bir de baktım yüzbaşlı bir ejderha. Yüzbaşını birden geçirmiş çitin deliklerinden. Sen gel de korkma. Donacaktı neredeyse. <laughs> Ama korktuğumla kaldım, o başka. Ejderhanın başları girdi. Gövdesi giremedi çitten içeri. Bitti derken bu korkulu rüya, bir de baktım bir başka ejderha. Bu seferki tek başlı, yüz kuyruklu. Geldi çitin önünde durdu. Beş başladım yine ecel terleri dökmeye. Bu ejderhanın tek başı giriverince bir delikten gövdesi, kuyrukları, muyrukları süzülüp geldi ardından. Deliği açtıkça açaraktan anladınız mı ne oluyor? Bu iki ejderha, biri sizin imparator, biri bizim padişah. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi La Fontaine çok ilginç masallar yazmış. Bu da onlardan birisiydi. Görüşmek üzere.